Yeni hikayemizde seni Çankırı'ya götürüyorum.
Lütfen. Heh.
Orada doğup büyüyorsun. Senin için çok önemli arkadaşlar ediniyorsun. Bu arkadaşlıklar hayatının her döneminde çok etkili oluyor. Liseyi bitirene kadar bu arkadaşlıkların daha da derinleşiyor, pekişiyor. Hepinizin ortak büyük bir hayali var. Kısa yoldan zengin olmak. Birçok fikir, proje geliştiriyorsunuz ama bir türlü sonuç alamıyorsunuz. Sen zengin olma hayalini Türkiye'de gerçekleştirmenin zor olduğunu düşünerek ani bir kararla Almanya'ya çalışmaya gidiyorsun. Bir oto tamircisinde işe giriyorsun ama çalışmadan zengin olma hayalinden de hiç vazgeçmiyorsun. Çocukluk arkadaşlarınla her konuşmanda bunu dile getiriyorsun. Çalışarak zengin olmak mümkün değil mi? Neden kısa bir yol aranıyor acaba?
Mümkün. Ya mümkün de işte o zamanlar, yani bizim zamanımızda biraz çabuk, çabuk yapalım her şeyi gibi bir hastalık var. Bu bende de var galiba. Biraz bakıyorum çok çalışıp zengin olanlara, o büyük bir ömür harcamam lazım gibi geliyor. O yüzden ben şimdi istiyorum onun tadını çıkarmayı. Doğru bir şey mi tartışılır tabii ama şu an istemiyorum yani.
Beklemek istemiyorum diyorsun. O nedenle.
Neyin ne zaman biteceğini bilmiyorum bu hayatta. Bir an önce bir şeyleri bir an önce yapmak istiyorum. Yani gezmek istiyorum, tozmak istiyorum. Bunların hepsi de biraz para işi.
Ha, dünya bir gündür, o da bugündür.
E yani bizim yaşadığımız mevki, mekanlarda birazcık seni sevecek adamın seni sevmesi, ailesi sevmesi bile bazen paraya dayanıyor. Yani biraz elinin kuvvetli olması lazım.
Almanya'da geçirdiğin seneler boyunca sık sık Türkiye'ye gidip geliyor. Arkadaşlarınla bağlarını hiç koparmıyorsun şu ekiple. Onları çok özlüyorsun. Hayalleriniz hala ortak, zengin olmak. Bir gün Çankırı'daki bir arkadaşın seni arıyor. Aslında orada mutlu olmadığını da biliyor ve sana bir teklifi var. Yani Almanya'da senin mutlu olmadığını biliyor. Birkaç arkadaşınla birlikte Çankırı Bayramören'e bağlı Sarıkaya köyünde büyük bir e, hazine bulduklarını e, ve kazanacak, kazacaklarını, e, istersen senin de onlara katılabileceğini söylüyor. Sen çocukluğundan beri hazine avcıları ile e, ilgili haberleri heyecanla okuyorsun. İlgini de çekiyor. Belki de zengin olmak için beklediğin işaret budur. E, Türkiye'ye dönmek için aradığın fırsat bu olabilir mi?
Ya olabilirdi aslında ama biraz da şimdi burada her şey zaten Almanya'da o kadar disiplinli ki. Yani benim bu hızlı hareket etmem burada da zor. Çünkü burada herkes işi kitabına göre yaptığı için evet yani ara ara yanlış yere mi geldim amaçlarıma ulaşmak için diye düşünmüyor değilim.
Orası tamamen ilke kültüründe çalışan bir yer.
O yüzden bu birazcık da Hızır gibi yetişti bu arkadaşların haberi bana.
Gerçekten bir hazine bulabileceğinize inanıyor musun?
Ya neden olmasın, buluyorlar yani. Bizim çocuklar birazcık bazı şeyleri abartırlar. Çocukluğumdan beri tanıdığım için hepsini ama o umut zaten insanı mahvediyor ya. Yani ya gerçekten buldularsa olayını göz ardı edemiyorsun işte.
Ya varsa? Teklifi kabul ediyor ve memleketine dönmek üzere hazırlıklar yapıyorsun. Ancak arkadaşlarından bir telefon daha alıyorsun ve sana buldukları hazinenin tılsımlı olduğunu söylüyorlar.
Ee, arkadaşların tılsımı çözememiş. Sen aralarındaki en okumuş, yazmış, Avrupa görmüş kişi olduğun için bu işi senin halletmeni istiyorlar. Almanya'da bu konuda neler yapabileceğini düşünüp araştırmalar yapmaya başlıyorsun. Hazine avcılığına karşı bir ilgin var. Peki ama e, tılsımlara da inanmak aklına gelir mi? Ne düşünüyorsun tılsım mılsım artık?
Yani beni dediğim gibi hızlıca gideceğim yere götürecekse onu da araştırırım ben yani.
Her şeye inanır.
Onu da araştırırım çünkü mesela ben inanmıyorsam bile arkadaşlar biraz inanıyor.
Evet.
Şimdi onunla, o benim için bir gösterge çünkü.
Hazine var burada diyorlar artık.
Evet.
Tılsıma mı inanmayacağım diyorsun yani.
Bence e, bir denenmekte fayda var yani.
Aldığın tavsiyeler üzerine uzmanlığının büyü çözmek olduğunu iddia eden bir eski imama ulaşıyorsun. Onu da hazine avcılığı yapmaya ikna <laughs> ediyorsun ve ekibe dahil ediyorsun. Sekiz arkadaş bir akşamüstü definenin bulunduğunu düşündüğünüz bölgeye gidiyorsunuz. Yeri tam tespit edebilmesi, yerin tam tespit edilmesi için dedektör kullanıyor ve yeri tespit ediyorsunuz. Gerçekten de orada bir metal ve e, maden yoğunluğu e, görülüyor. beş metrelik bir çukur kazıyorsunuz. Ekibin bir bölümü jandarma ekiplerine karşı gözcülük yapıyor. İçinde olduğun bu tuhaf durum karşısında ne hissediyorsun? Kazıyı yaptınız. Belki de gerçekten değerli bir hazine var. Peki senin aklında ne var?
Ya ben biraz e, canım sıkkın çünkü iş iyice kalabalıklaşmaya başladı. Ben tek başıma olsaydım belki yani vazgeçmekten utanırsın ya olay kalabalıklaşınca.
Bu kadar ile...
Vazgeçebilirdim. Ama şimdi o olay öyle büyüdü ki bu sefer Allah korusun jandarmanın gelme olayı da beni biraz germeye başladı.
Evet.
Çünkü o zaman şakadan çıkacak iş.
O korkutuyor mu seni jandarmaya yakalanmak?
E korkutuyor tabii yani çünkü tek başıma bir şey yapıyor olsam kusura bakmayın tuvaletteydim bile dersin yani.
Bir izahat.
Ama şimdi altı kişi imam var bilmem ne, dönüşü olmayan bir yola da girdim, biraz da korkuyorum yani.
Tam o sırada yoldan geçen bir jandarma ekibi gözcüleri fark ediyor.
Buyur.
Ki bari gözcü bırakmasın, onları fark etmişler çünkü.
Gözcüler fark ediyor.
Gözcüler onları değil de onlar gözcüleri fark etmiş. Ve hareketlerinden şüphelenip, nasıl artık gözlüyorlarsa orada, devriye sayısını arttırmışlar. Kısa bir süre sonra da gözcü ekipten iki kişi araçlarında yakalanıyor. Siz sesleri duysanız da gözcülerin jandarma tarafından yakalanabileceğine ihtimal vermiyorsunuz. Zaten jandarma sizin o tarafa doğru gelmiyor. <clears throat> Kazıya devam ediyorsunuz. Eski imam da dua okumaya. Kısa bir, kısa bir süre sonra hazineye ulaşıyorsunuz. on üç yüzük ve altmış üç adet değerli sikke buluyorsunuz. Başta zor gibi görünse de hazineye ulaştınız. Ne hissediyorsun?
Yani ben de şoktayım şu an. Çünkü hakikaten bir ya bu işin fantazisini seviyorum da buradan geleceğini bilmiyordum.
Sonrasında hiç. <laughs>
Yani bunun olabileceğini hakikaten bilmiyordum.
Hmm.
Ve birazdan neler olacağını da bilmiyorum.
Gerdi mi seni hazineyi bulmak?
E geldi.
Evet. Çocukluğundan beri zengin olmak istiyordun. Belki de şu an zenginsin. Belki de ama.
Evet.
Ne hayal ediyorsun, ne yapmak istiyorsun kendi payınla? Senin payına bir şey düşecek elbet burada.
Abi tabii ki de. Ben hemen iş kurmak istiyorum yani bir tane.
İş kurmak istiyorsun.
Evet.
Hazine avcıları.
Belki de yani belki de bu işten birazcık e, birazdan ne olacağını bilmediğim için <laughs> dersimi alıp e, oturup fırsat mı fırsat bunu bir şey değerlen...
Edeyim ezber.
Evet.
İnandığınız şekilde büyüyü bozup defineye ulaşmanın keyfi ve sevinciyle arabalara binip hızla kazı yerinden uzaklaşıyorsunuz ancak devreye gezen jandarmaların sıkı takibi ve önlemler sonucunda fazla uzağa gidemeden yakalanıyorsunuz. Jandarma tarafından yakalandınız. Pişman mısın? Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Ya tabii pişmanım. Yani rezil olduk herkese yani. Bir de buralarda da tanınıyorsunuz yani.
Bulamasaydın iyiydi de buldun da.
Evet işte bu, bir de başarınca rezil olmak daha fena bir şey. Ama yanlış şeyi başardım.
Daha derin bir rezil. Evet.
Yani bu değildi de.
Yanlış bir şey başardın.
Evet ben hani başka bir şeyden belki hızlı bir ticaretle para derken gene aklımı çeldiler. Beni buraya kadar getirdiler işte yani.
Laf kalabalığına getirerek durumu halletmeye çalışıyorsun şu anda.
Yani ben mi?
Sen.
Neden?
Öyle yani keşke başka bir şey yapsaydım falan. Yap, kötü bir şey yaptın.
Yok kötü bir şey değil. Ya kötü zaten rezil bir şey yaptık canım. Tamamen artık bu kaçakçılığa giriyor yani. Daha ne olabilir, daha ötesi var mı bunun yani?
Tanışmak ister misin bu şaşkınla?
Lütfen bakalım, çok merak ettim ve şimdi nerede?
Efendim geliyor. Tabii ki hiçbir resim göremeyeceksin. Çünkü kendisini tekrar üzmek ve rezil etmek için anlatmadık bunu.
Hala.
Yüksel V isimli e, arkadaşımız. Bence olay anından değil bu ama şunlar belli ki e, oradan.
Vay arkadaş ya.
Evet, Çankırı İl Jandarma Komutanlığı'nda hatıra fotoğrafları var.
Ya bu kim olsa tahrik eder bu iş.
Eder.
Yani herkesin aklına çalabilecek bir iş.
Ama işte her tahrik olduğunda e,
Evet. Ve o yani hikayenin amacı yani hızlıların da hızlısı ya bu. Açtın ve orada. Bu bunu insan duramaz buna karşı. Çok çözücü.
hazine avcısı meraklılar yakalandılar ve adliyeye sevk edildiler. Verdikleri ifadelerde çelişkili bilgiler vardı. Birçoğu birbirini tanımadığını söyledi.
Ah.
<laughs> Çocukluk arkadaşı biliyorsun bunlar. Ee, ancak şüpheliler arasındaki WhatsApp <laughs> yazışmalarına ulaşan jandarma görevlileri bir de yazışmışlar güzel güzel.
Aa.
Kazı öncesi bir araya geldiklerinde dinlenme tesisindeki kamera kayıtlarına da ulaşmışlar.
Bunlar bayağı yani renk
Bunlar arkadaş grubu olarak hazine zaten. Yani kolay kolay bir yerde bulamayacağımız bir dörtlü beşli.
bir hazine. Evet. Tabii böylece yalanları da suya düşmüş oldu. Sekiz kafadar Kültür ve Tabiat Kanunu'na muhalefet etmekle suçlanarak çıkarıldıkları sulh ceza hakimliğince tutuklanmışlar. Ee, ne diyelim? Ee, Allah kurtarsın, evet.
Allah kurtarsın diyelim de başka diyecek bir şey yok da.